Eserimiz geldi. Bu delikanlının adı Antinoos. Milattan sonra 100 civarında Bitinya bölgesinde, yani günümüz Bolu civarında dünyaya geliyor. Orada mutlu mesut bir şekilde yaşarken bir gün yolları Roma İmparatoru Hadrian'la kesişiyor. Neden? Çünkü Hadrian Roma'nın böyle en Roma olduğu dönemde, öyle söyleyeyim, en zengin olduğu neredeyse, işte geniş sınırlarına tam ulaşmadığı ama ulaşmaya çok yakın olduğu, işte çok böyle ciddi savaşların, karışıklıkların olmadığı, bilimin, felsefenin, sanatın böyle yavaş yavaş zirveye doğru çıkmaya başladığı bir dönemde imparatorluk yapıyor ve rahat da bir adam. Yani dönemini düşünürseniz gerçekten uğraşması gereken çok ciddi sorunlar yok. İmparatorluğu kalkındırmaya daha çok zaman ayırıyor ve Hadrian'ın yaptığı meşhur geziler var. Yani adam imparatorluğu sürekli olarak geziyor. Ben olsam ben de gezerim açıkçası. Çünkü Roma İmparatoru çift kişiliklidir. Yani bir insan tarafı vardır, bir tanrısal tarafı vardır. Gittiği zaman kentlerde zaten neredeyse bir yarı tanrı geldiği için böyle şenliklerle, kutlamalarla, festivallerle karşılanıyor. İşte adamın adına çeşmeler yaptırılıyor, kapılar yaptırılıyor, bayramlar düzenleniyor falan. Öyle bir <laughs> hayatı kim istemez? Adam geze geze mesela bütün böyle imparatorluğu geziyor. İşte en iyi böyle filozoflarla tanışıyor, sanatçılarla tanışıyor. İşte sanatçılarla sohbet ediyor, onlara işler buyuruyor. Gene gönlünü eğlendirecek şeyler de buluyor. O yüzden <clears throat> Hadrian'ın gezileri meşhurdur. İşte Bolu civarında doğan bu genç Antinoos'la da Hadrian'ın yolları Hadrian'ın yaptığı bir gezi sırasında kesişiyor. Antinoos için Hadrian'ın sevgilisi çok denir fakat ben bu görüşe çok katılmıyorum. Yani hani aralarında tabii ki bir birliktelik olduğunu inkar etmiyorum ama sevgi daha böyle karşılıklı bir şeydir ya. Hani Antinoos'un Hadrian'ı sevip sevmediğini bilemiyoruz yani. Sonuçta İmparator alıyor götürüyor onu, mahiyetine katıyor. İşte nereye giderse bu gariban çocuğu da yanında götürüyor. Tabii güzel bir yaşam yaşıyordur ama dediğim gibi hani sevgilisi denir mi bilmiyorum. Ben daha çok gözdesi demeyi tercih ediyorum. Çünkü dediğim gibi sevgi karşılıklı çift taraflı bir şeydir. Antinoos'un Hadrian'ı sevip sevmediğini bilmiyoruz ama Hadrian'ın gerçekten de Antinoos'u sevdiğini biliyoruz. Milattan sonra 130 yılına geldiğimizde Antinoos 20'li yaşlarının hemen başında, yani 20'li yaşları biraz geçmiş, tam doğum tarihini bilemiyoruz çünkü 20'li yaşlarının başında bir gençken Hadrian'la beraber Mısır gezisine çıkıyor. İşte Nil Nehri meşhurdur ya Mısır'da. O Nil Nehri'nde bunlar bir tekneyle böyle kentleri gezerken, zevk sefa yaparken Antinoos Nil Nehri'ne düşüyor ve kurtarılamayarak, yani boğularak ölüyor.
Tabi burada hemen komplo teorileri devreye giriyor. Antinoos neden öldü? Neden tekneden düştü? Şimdi birinci ihtimal şu. Antinoos gerçekten düştü yani. Kader, talihsizlik bir şey oldu. Ayağa kaydı, ne bileyim işte dayandığı şey küpeşte kırıldı, düştü falan, bir şekilde öldü. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal derin Roma'nın işlerine, yani Hadrian'la Antinoos'a karışması. Yani Roma'da Hadrian'a karşı çıkanların ya da işte Hadrian'ın canını yakmak isteyen senatörlerin, işte senatonun ya da Antinoos'u öldürtmesi. Üçüncü ihtimalde Hadrian'ın Antinoos'u öldürtmesi. Çünkü bazı tarihçiler de diyorlar ki Antinoos belki de Hadrian'a ihanet etti ve Hadrian bu ihaneti kaldıramayarak Antinoos'u öldürttü, boğdurttu. Çünkü niye kurtarılamasın diyorlar bu sefer de. Yani koca bir imparatorun teknesi Nil Nehri'ne düştüyse bu çocuk kurtarılırdı. Bir sürü adam var, en azından birini tutar atarsın, çıkartır onu falan yani. Bu çocuk neden öldü bilinmiyor ama dediğim gibi bu gizemli ölüm komplo teorilerinde beraberinde getiriyor. Fakat her ne olursa olsun, ister Hadrian öldürtmüş olsun, ister rakipleri öldürtmüş olsun, isterse bu çocuk kendiliğinden düşmüş olsun, Hadrian Antinoos'un ölümüne çok üzülüyor ve Antinoos'un öldüğü bölgeye diyelim, yani tam o noktaya olamaz tabii ki ama o bölgenin civarına Antinopolis şeklinde ismiyle bir kent inşa ettiriliyor. Sonrasında tabii acısı devam ediyor. Yani Antinoos'un ismini ölümsüzleştirdi. Antinoos'un adına bir kent kurdu. Antinopolis şeklinde adıyla. Senatoya gidiyor, Roma'ya gidiyor. Antinoos'u tanrılaştırıyor. Yani bir karar çıkartıyor. Antinoos'un heykelleri yapılıyor. İşte sunular yapılmaya başlanıyor. Tanrı gibi saygı görmeye başlıyor Antinoos. Bununla da yetinmiyor. Mısır'da bazı bölgelerde Antinoos'la Osiris özdeşleştiriliyor. Osiris Mısır mitolojisinin, Mısır dinlerinin öyle diyelim en önemli tanrılarından birisi. Ölümle ilgili bir tanrı ve Osiris de tıpkı Antinoos gibi Nil Nehri'nde işte ölen, daha doğrusu ölüsü atılan, işte ölüsü belli bir süre sürüklenen bir tanrı. Yani Antinoos'la Osiris'in böyle bir ortak noktası var. İkisinin de ölüsü, en azından öyle söyleyeyim, Nil Nehri'nde belirli bir süre yüzüyorlar, bulunuyorlar, oradan çıkartılıyorlar falan. Büyük ihtimal Antinoos da mumyalanmıştır çünkü Osiris'in parçaları Nil'den çıkartılıp mumyalanıyor falan. İşte ilk mumyalama da zaten Osiris'te yapılıyor mitolojiye göre. İşte Antinoos da büyük ihtimal mumyalandı. Yani Osiris'le benzer bir kaderi paylaştığı için Antinoos büstleri Osiris şeklinde, yani bir Mısırlı gibi yapılmaya başlanıyor. İşte Antinoos'la Osiris mesela özdeşleştiriliyor dediğim gibi bir fenomen haline geliyor Antinoos. İşte Bolulu bu hemşerimizin, yani Antinoos'un Antalya Müzesi'nde çok güzel bir büstü var. Fotoğraf karanlık çıkmış olabilir ama ışıkla ilgili, o tam arkasından geliyor ışık. Yani ben de yapacağım bir şey yok, flash patlatamazdım çünkü. Bu şekilde çektim. Başka fotoğraflarını bulursam da ekleyeyim.
Böyle bir hikayesi de var Antinoos'un. Dediğim gibi Antalya Müzesi'nde hani Antinoos'u pek çok müzede görebilirsiniz ama ben özel ilginç bir hikayesi olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Ve Antinoos'un dediğim gibi Antalya Müzesi'nde böyle bir büstü var. Antalya Müzesi'ne giderseniz Antinoos büstünü de görün ve hikayesini de bence hatırlayın.